Evet arkadaşlar. Şöyle ki neredeyiz? Neredeyiz? Pijnacker köyündeyiz arkadaşlar. Belediyesi köyü. Köymüş, belediye olmuş. Şöyle bir benzin istasyonundayız. Bakın horoz resmi var. Benzin ne kadarmış? Euro doksan beş, bir doksan yedi dokuz diyor. Dizelde bir yetmiş dokuz. Biraz daha küçük bir benzin istasyonu arkadaşlar. Bakın Han yazıyor. H A A N. Horoz demek. Şöyle sessiz sakin bir gün. Şu anda saat on iki öğlen. Karşıdaki evleri görüyorsunuz. Buranın evleri de güzel. Şirin bir kasaba. Gidiş geliş yollar böyle, ortaya da güzel çiçekler açmış. Hemen solumuzda da tren yolu geçiyor şurada. Buradan arkadaşlar böyle mesela şu budulbak diyorlar, bakın bu remorklardan kiralayabilirsiniz. Benzin istasyonlarının genelinde vardır. Bunları kiralarsınız, işinize lazım oldu mesela, aklınızda bulunsun. Hemen sağında da aracınızı içine koyuyorsunuz. Otomatik yıkıyor, yıkama alanı. Benzin alacağım buradan. Bakın buraya ne yazmış? No pin, yani dijital kartınızla ödeyemezsiniz diyor. Önemli değil. Alleen diyor. Sadece alleen, sadece cash, nakit, cash, nakit. yirmi euroluk benzin attım. Ödeyelim. Beraber gelin. Hem de içeriği izleyelim şöyle. Burası da güzelmiş bakın. Hoş yapmışlar. Hallo, Pompje vijf alsjeblieft.
Yes, twintig eurotjes.
Ja, alsjeblieft. Dankjewel.
Bonnetje erbij?
Uh, nee hoor, is goed zo.
Nee, is goed. Dan wens ik u nog een fijne dag.
Dank je. Ja, dank je. Fijne dag. Hoi. Paramızı ödedik arkadaşlar. Şöyle ne yapıyoruz? Tanken, tanken, tanken yazıyor. Tanken olarak okunur. Yani benzin doldurmak demek. Basında yıkamak diyor. Benzin doldurursanız diyor, yıkama diyor, beş euro diyor. Burada da arkadaşlar şöyle ki para atıyorsunuz. Kendiniz de arabanızı, aracınızı yıkayabiliyorsunuz. Arabanızın içini süpürebiliyorsunuz. Ve e, tekerlerin havasına, basıncına bakıyorsunuz. Ve şöyle bakın bazı petrollarda her yerde olmuyor. Şöyle bir ortam var arkadaşlar. Çamaşır makineleri, kurutma makineleri arkadaşlar. Şu arkadaşın durduğu yer droog diyor bakın, kurutma. yirmi kilo kurutuyor. Şu yıkama, vas yıkama. Böyle burada petrollarda çamaşırınızı yıkayabiliyorsunuz arkadaşlar.
Oranje Kerk diyor bakın. Oranje, turuncu, Kerk, kilise. Turuncu kilisesiymiş. Acaba neden? Bitkilere bakar mısınız? Nasıl açmış? Güzelliklerine bakın. Şu ağaca bakın arkadaşlar. Nasıl bir ağaç. Muhtemelen çok güzel kokacak açtığı zaman. Güzel bir sokak. Orkide Straat'mış. Bakın. Orkide sokağı. Bu arkadaşın bahçesi de güzel. Bakın balıkları var. Görüyor musunuz? Yüzüyor. Hoş bir bahçe. Şöyle yürüyeyim. Bakın bu arkadaş da böyle kitaptır, oyuncaktır koymuş. Gelin alın buradan diye. Şurada bir ara bir zamanlar bir armut ağacı vardı. Bayağı da bir armut veriyordu. Söktü yeni gelen arkadaş. Eski sahibi ekmiş herhalde. Burası da böyle bir ilkokul sokak arası. Tarcisius School diyor. Şurayı hatırladınız mı arkadaşlar? Karşıyı. Knal Shop. Yılbaşında buradan havai fişek falan almıştım. Hatırlıyor musunuz? Şurası da yeme içme mekanları var. Şu karşıda da Action var hani. Geliyorum ya. Böyle patates kızartması snack bar deniyor. Diyorlar bakın Action orada. Bakın Te Koop yazıyor. Satlık. Tipik bir Hollanda sokağı. Bisiklet, bol bisikletli, az insanlı, tuğlalı evler. Değil mi? Bak ne güzel yapmış.
Ortada çocuklar için bir oynama alanı şöyle. Bakın. Çocuklar oynuyor. Bakın bu oyun parkının karşından nereye gidiyoruz? Direkt burayı tanıyacaksınız. Öyle. Nereye geldik? Bakın. Başka bir girişten bir yere giriyoruz. Nereye giriyoruz? Bakalım tanıyabilecek misiniz? Tanırsınız ama bakın. Hoppa. Hoogvliet. Şu karşıdan binanın yanından geliyorum her zaman park edip Hoogvliet marketine giriyorum. Şimdi arka tarafından hem yürüyüş yaptım ara sokaklardan hem de Hoogvliet'in oraya çıktım. Evet arkadaşlar bakın. Neredeyim? Merkezdeyim. Büyük bir vinç. Buranın üstünü yapıyorlar. Şu, şu alt taraf vardı eskiden beri. Benim çocukluğumdan beri var. Eskiden Termeulen diye bir mağaza vardı burada. Bakın onu üst tarafına bir kat daha çıkmışlar. Ne yapmaya geldim arkadaşlar? Şöyle Mediamarkt'a geldim. Mediamarkt'a niye geldim? Dolaşmak için gelmedim. Babamla beraber geldim. Onun laptopu bozulmuş. Laptop bakacağız ona. Sen anlarsın dedi. Pek de anlamam ama maksat beraber zaman geçirmek. Tam merkez arkadaşlar. Şuradan sola döndüğümde Lijnbaan'a giriyorsun. Bakın. Mediamarkt. Şurası da Dunkin Donuts. Burası da Feyenoord'un futbol kulübümüz biliyorsunuz. Rotterdam'ın Feyenoord takımının mağazası. Forma falan almak için şöyle çıkalım yukarı. Saatler. Apple Watch iki yüz seksen dört euro diyor. Şuna da üç yüz doksan dört diyor. Şu da Samsung. Benim telefon, benim saatim var ya, görüyorsunuz hep. Onun herhalde yeni modeli mi? Bir tane alacağım yakında, değiştireceğim. üç yüz otuz beş diyor. Bana da üç yüz altmış beş diyor. Hangisi güzel arkadaşlar? Şu mu güzel? Değiştirirsem. Bakın. Şöyle benimki.
Şu mu güzel? Siz seçin. Bir numara diyelim biz ona. İki numara şu. Şöyle iki numara mı? Bir de şu var. Üç numara. Ya da şu. Dört numara. Siz seçin. Fiyatlar da böyle. Siz seçin, ben alayım arkadaşlar. iPhone on bir. altı yüz elli dokuz diyor. Bizim gelme amacımız laptop. Bunlar tablet. Şuradan şöyle bir laptop seçip gideceğiz. Öyle arkadaşlar. Onun için geldim. Şöyle ufak bir tur. Evet. Bakın arkadaşlar. Büyük bir kanal değil mi? Batı Rotterdam'dayım. Şöyle hemen durdum suyun kenarında. Sizlere şöyle şu manzarayı göstereyim dedim. Bakın karşıda Mevlana Camisi. Görüyorsunuz. Minareleriyle. Su bayağı yüksek arkadaşlar. Bu arkadaş da burada ne yapıyor? Yıkanıyor. Bu semtin ismi Spangen. Spangen semti. Sparta Rotterdam Futbol Kulübü burada. Birinci ligde oynuyor o da. Bilenler bilir. Şöyle ileride hapishane var. Karşıda. Ona da bakalım. Ve daha ileride Vanelle fabrikasının, eski Vanelle fabrikası, yüz seneden fazla, o zamanın en güzel, en görkemli binası, fabrikası yapılmış. Fabrikasını e, Dünya Miras Kurumu UNESCO koruma altına aldı ve oraya artık böyle kantor diyorlar. İş hanı yaptılar. E, ofisler var. O binaya da bakalım şöyle dışından arkadaşlar. Devam edelim. Evet bakın. Kuğu arkadaşlar burada otlanıyorlar. Karşıda Mevlana Camisi. Daha yeni şurada suyun kenarında durduk. Burada güzel bir gemi arkadaş burada gemiyi suluyor. Bakın karşıda Rotterdam'ın hapishanesi arkadaşlar.
Şu çalıların arkasından biraz yürüyeceğim. Ondan sonra eski vanilla fabrikasını göstereceğim. Bakın arkadaşlar, bu bina böyle vanilla fabrikası. Görüyorsunuz. Şu anda ofis olarak kullanılıyor. Farklı farklı şirketlerin ofisleri var burada. O zamanın tarihini yazarım. En modern fabrikası imiş. Değil mi? Ne kadar çok motor var burada. Bunların hepsi böyle işte aplikasyonla kiralayıp getirdiğiniz motorlar. Burada çalışanlar demek ki buraya böyle motorla geliyor. Bakın. Tren gidiyor. Bir el sallayalım. Salladık. Güzel güneşli bir gün arkadaşlar. Bir de şu taraftan bakalım. Vanilla fabrikası da üstünde de yazıyor bakın. Van Nelle aslında. Nelle. Van Nelle değil. Ben Türkçesini söylüyorum tabi. Güzel değil mi arkadaşlar? Güzel. Bakın her yerde kuğular, ördekler, yeşillik, su, tren, cami, e, hapishane ve orada honkbal. Honkbal yani softball ne diyorlar ona Türkçesine bilmiyorum. Honkbal stadyumu var. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar pazar günü ve yürüyüş yapıyoruz grup halinde yine. Tekrar şöyle güzel mis gibi hava var. Yürüyelim, insanlar çoluk çocuğunu almış geziyorlar. Burayı göstermiştim. Buralarda tırmanıyor çocuklar diye. Bakın şu anda aktif tırmanma aktiviteleri yapılıyor arkadaşlar. Bakın nasıl eğleniyorlar çocuklar. Çok güzel. Bakın bu arkadaşlar da burada yardımcı oluyorlar, görevliler. Karşıda göl görüyorsunuz. Yavaş yavaş havalar artık güzelleştikçe bu aktiviteler de buralarda suyun kenarında her bir yerde yoğunlaşır, güzelleşir. Şöyle suyun kenarına doğru gidelim mi? Plaja doğru. Gidelim. Tam da plaja geldik.
Köpekler geziyor, insanlar geziyor, çocuklar oynaşıyor. Bakın kumda çocuklar oynaşıyor. Suyun güzelliğine bakın arkadaşlar, durgunluğuna ve berraklığına, temiz. Değil mi? Buraya girip burada yazın insanlar yüzüyor arkadaşlar. Görmüştünüz, gösterdim size. Çok güzel. Şöyle burada durmak, izlemek arkadaşlar. Şu suyu izlemek, insanları izlemek. Neredeyse bitirdik bakın, yel değirmenleri orada. Buradan Rotterdam'ın merkezi çok güzel görünüyor arkadaşlar. Yürüyüşümüzün sonuna geldik. Bakın sırt çantam, kahve, ocak hepsi içinde.